Bu arada yine videoyu kestim. Tamam, bunlar fishing yaps-, yapsın. Şuradan hemen bir de mızrak şey yapalım. Şimdi abi siz, sen git mızrak al. Sen de git mızrak al. Bu abi dur, sen de şey al. Mızrak al. Şimdi dur. Bunu, siz, siz bizden çok hoşnut değil misiniz? Tamam, bahane. Hop bahane. Abi keşke bir de düşmese. Dur. Bir tane daha abi. Birini daha yiyin. Tamam. Emin abi. Emin. Gidin. Götürün abi. Tamam. Bırakın sonra tekrar. Gidiyorlar mı kendileri? Gidiyorlar. Tamam. Abi yok, bunlara şey yapmayacağım. En azından şimdilik. Bu herif nerede? Bir şey diyeceğim. Bunlar salak mı? Niye oraya saldırıyorlar? Allah belanızı sizin. Boş yere düşman ya. Boş yere düşman elde ettik. Kanka. Şunlardan birini almak lazım.
Beyler kim Attacking ya? Siz de Fisherman'lar. Aha geldi. Kanka bırak onu. Spear'a geç. Spear'a geç. Bak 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 bak. Saldırın. Saldırın abi. Saldırın. Tamam dur şunlara. İşte bu. İşte bu adamsın. Adamsın, savun bizi. Şuna saldırın. Tamam. Başka? Şunu yok edin. Yok edin abi. Şuna. Bak bak bak. Mızrak al. Hemen mızrak al. Hemen savaşa. Salak oraya değil lan. Gelin. Şunlara. Şimdi buna. Allah'ım.
E bu herif nerede? Senin ne işin var orada? Allah'ım. Ne kadar da sik bu sik bu işler ya. Sikerim, tamir edin şunu. Barışınızı da sikeyim. Sizi de sikeyim. Saldıracağım amına koyayım. Tamir edin şurayı. Abi bak şu herifler olmasa, şuradan aldığımız adam olmasa biz kazanamazdık onu ha. Durumu o eşitledi. Şimdi abi herkes şef dahil alsın. Yani bak şef dahil herkes mızrak. Sen de abi mızrak. Şimdi yemek lazım. Beyler affedersiniz. Yapacak bir şey yok. Siz size şey yaptık. Ee, <laughs> a- avımız sizsiniz yani. <laughs> Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Vahşi dünya yani. Sana ya- yapacak bir şey kalmadı mı ya? Al buralardan.
Bu ne? Artı iki artı iki bebek mi besliyorsunuz ya? yirmi beş lazım marakas. Abi marakas alıp şu bizle daha tam kötü. Bir dakika. Bir kişi mi var orada? Bir kişi. Morlarda bildiğin bir kişi. Kim çalacak bizim yemeği? Bir dakika ya. Burada bir kişi var. Bir dakika. Kimse bizim yemeği çalmadan. Dur dur dur. Dur. Hiç saldırma. Hiç saldırma. Bütün dünyayı düşman, düşman olmak istemiyorum. Gel buraya saldırmayla başla abi. Büyük bir taraftan biz bir taraftan vuracağız. Yani hiç şeyim yoktur. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Şuraya. Şuraya abi. Base'lerini ya. Base'lerine saldırıyoruz. Onlar bize öyle kalleşçe arkadan gelip vurdu. Biz de onları vururuz amına. Kanka yok. Sen abi base'i koruyacaksın. Sen the base saver'sın. Gelme. Gelme, kaçın. Şuradan abi. Ben de senin tarafındanım. Seni ilkel ejderha. Sen de burayı sevmiyorsun, ben de sevmiyorum. Aga niye herkes bizde bir anda düşman oldu ya? Abi Allah'tan bizim yakınımızda böyle bir şey yok ha. İşte bu. Avantajı kullanacaksınız. Ne oldu? Gördüm güçsüzlüklerine. Vurdum enselerine. İndirdim. Kaç. Beyler. Şimdi sevinmeyin. Sevinmeyin. Ejderha var. Yanımızda ejderha var. Kaçın.
Amık psikopatları. Beyler saldırı var. Geldi mi bizimkiler? Tamam. Nereden geliyorlar? Şuradan. Beyler şu tarafa. Yemek yok. Para yok. Beyler. Hemen hiç yaklaştırmıyoruz. Hemen abi. Tuzak kurduk abi. Pusu. Abi bak, ava gelen avlanır. Ava gelen avlanır. Herkes tek bir şey, bir kişiye fokus abi. Fokus. Fokusu düzgün yapacağız abi. Bak bak bak, bize saldırıyor. Bize abi. Şuna. Bu, bu sen nereye gidiyorsun? Tamam dur, kabul ederim. Tribe gift. Click the gift basket to accept it. Hmm. Nereye tıklamamız gerekiyor abi? Kendi basket şeyimize mi tıklayacağız? Click gift basket to accept. Abi dur.
Abi neyse kabul etmiyorum, istemiyorum da. Hediyeniz batsın. Nerede bizim herifler nerede? Bizim avlar o, o bu taraftaydı değil mi? Beyler yine üzgünüm. Yapacak bir şey yok yani. Aç kaldık mı size bulaşıyoruz ama. Abi hadi saldırın artık ya. Bak bak bak, karşı karşı saldırı yapıyor. Tamam. Topla. Sen de topla. Tamam. yedi, otuz iki tamam. Tamam. Bizimkiler fur meyve de şey yapıyor da topluyor da. Ondan bundan aldım. Sen şundan alsana ya. Sen meyve topla. Tamam. Topla bakayım. Abi hala bitmiyor ha. Ne bereketli heriflermiş. Ay bak şu anda herkes bize düşman ya. Bu düşman, bu düşman. Bunu, bunu yok ettik. Bizim marakasa falan hiç ihtiyacımız yok artık.
Hani açık yani, açık açık. O yüzden abi. Sen bir e, bebek fırtlat. Ondan sonra bir de şunların, yok saldırma sakın. Sakın saldırma. Sen de abi hemen bir harvest şeyi al. Hemen gathering. Bak bak bak, şeye, yuvaya götürüyor. Bi- Bizim yere getiriyor daha doğrusu. Ha, biz bizim. Bizim oldu artık. Şuna da şey yapsana. Sen de hemen bir gathering şeyi al. Tamam. Yok sen. Tamam. Siz üçünüz. Daha dört. Tamam. Yuvada iki kişi var. Güzel. Sen de şur şunu al abi. Git birazcık balık. Balık. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Saldırı var. Saldırı var. Her, her, herkes herkes hemen abi. Hemen. Hemen hemen abi. Herkes mızraklandı mı abi? Bekliyoruz. Kim kim? Maviler değil mi? Yok. Bu sefer yeşiller. Bir dakika ya, biz bunlara hediye versek ne olur?
Bir dakika. Saldırın abi. Ne var ne yok yok edin. Yok edin. Sen, sen kaç birazcık. Abi şu anda çok ağır bir üstünlüğümüz var. Şef al bunu yerine koy. Neden? Sefere çıkıyoruz. Bebek mızrak al bir tane. Tamam. Bunu geri koy. Şimdi hepimiz kaç kişiyiz? yedi. Bunlar altı. Bunlar dokuz. altı kişi bunlar. Biz bunları yer miyiz? Bir dakika bakıyorum. Biz bunları yeriz. Ama ondan önce videoyu bitiriyorum. Heyecan olsun. Bir sonraki bölümde e, arkadaşlar e, bize yamuk yapan arkadaşları yiyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler ve iyi akşamlar.